Değerli arkadaşlar merhaba. İslamiyet öncesi Türk toplumunda kültür ve medeniyet ilgili soru çözümüne geçiyoruz. Birinci dersimizde özet konu anlatımı yaptık. İkinci Zoom dersimizde de soru çözümü yapacağız değerli arkadaşlar. Soru bir. İslamiyet öncesi Türklerde tahttan indirilen veya ölen hükümdarın yerine yeni hükümdar belirlemede yukarıdakilerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? bir. Kurultay, iki. Boy beyleri, üç. Kam, A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D bir ve iki, E bir, iki ve üç. Cevaplarınızı gönderin değerli arkadaşlar sohbet kısmına. Değerli arkadaşlar cevabımız, evet herkes gönderdi sanırım. A diyen arkadaşlarımız olmuş, E diyen olmuş, D diyen olmuş. Değerli arkadaşlar cevabımız bir ve iki olacaktı. Kurultay ve boy beyleri olacaktı. İslamiyet öncesi Türklerde yani birinci sorunun cevabı de değerli arkadaşlar bir ve iki yani D seçeneği olacaktı. Fatma hocamı tebrik ederim. Değerli arkadaşlar kam yok. Çünkü İslamiyet öncesi E, Türk toplumlarında e, din adamlarına e, ya da şamanlara kam deniyordu ya da e, baksı deniyordu ya da şaman deniyordu. E, dolayısıyla din adamları değerli arkadaşlar toygun ünvanı alamıyorlar. Yani e, yapılan meclis toplantılarına ya da e, kurultay diyebileceğimiz toplantılara, toylara din görevlileri alınmıyordu değerli arkadaşlar. Alınmadığı için de İslamiyet öncesi Türklerde hükümdarın seçimlerine, yani hükümdar seçimleri biliyorsunuz meclislerde yapılıyor, yapılıyordu. Ya da boy beyleri e, ya da kurultay üyeleri birleşiyordu. Hükümdarı seçiyorlardı. Fakat e, kamlar bu grubun içerisine dahil değil arkadaşlar. Kamlar din görevlileri olduğu için, e, toygun ünvanları olmadığı için, yani meclis toplantılarına alınmadıkları için hükümdarın seçilmesinde, belirlenmesinde etkili değildir değerli arkadaşlar. Kurultay etkilidir. Kurultay meclistir. E, kurultaylarda, meclislerde hükümdar e, tahttan indirilirdi ya da yeni hükümdar e, seçilirdi. Yine boy beyleri kurultaya katılırdı. Dolayısıyla kurultay üyeleriydi ve hükümdarın belirlenmesinde ya da tahttan indirilmesinde etkilidir. Ama kamlar din adamlarıdır. Dolayısıyla din adamları meclis toplantılarına alınmadığı için, e, onların toygun ünvanları olmadığı için, yani meclise katılamadıkları için hükümdarın belirlenmesinde etkileri yoktur değerli arkadaşlar. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi e, Türklerde devlet yönetiminde kullanılan kavramlardan biri değildir? A. Tigin, B. Tutuk, C. Kül Erkin, D. Buyruk, E. Emiri Dat. Evet, cevaplarımızı gönderelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar cevabımız Emiri Dat olacaktı. Emiri Dat e, örfi davalara bakan Selçuklular döneminde, yani İslamiyet'ten sonraki dönemde Selçuklular döneminde örfi davalara bakan hakimlere verilen isimdi değerli arkadaşlar Emiri Dat. Dolayısıyla emir kelimesinden de çıkarmamız gerekirdi. Dolayısıyla İslamiyet öncesi Türk devlet yönetiminde Emiri Dat yoktur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Tigin hükümdarın çocuklarıdır değerli arkadaşlar. Erkek çocuklarına Tigin, Tekin ismi verilirdi.
Tutuk yine e, görevlidir arkadaşlar. Saraylarda görev yapan kimselere tutuk denirdi. Kül Erkin e, yine Yabgu e, demiştik. E, devletin batı kısmını yönetirdi. Yabgu'nun diğer bir adı da Kül Erkin'dir değerli arkadaşlar. Kül Erkinler e, Yabgu unvanı, Kül Erkin unvanı verilirdi. Ülkenin batı kısmını yöneten yöneticilere. Buyruk da değerli arkadaşlar yine tutuk askeri validir değerli hocam. Buyruk da bakandır. Yani e, hükümdarın e, yöneticileridir değerli arkadaşlar buyruk. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktı. Emiri Dat olacaktı değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum, Emiri Dat Selçuklular zamanında, yani İslamiyet'ten sonra e, hakimlere, örfi davalara bakan hakimlere verilen bir ünvandır Emiri Dat değerli arkadaşlar. Soru üç. Yukarıdakilerden hangilerinin İslamiyet öncesi Türklerin göçebe yaşam tarzının gelişimini etkilediği söylenebilir? bir. Sert ve tarıma elverişsiz bir iklim. iki. Hayvancılığa dayalı bir ekonomi. üç. Bağımsızlık anlayışı. A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D bir ve iki, E bir, iki ve üç. Değerli arkadaşlar, üçüncü sorunun cevabı E seçeneği olacaktı. bir, iki, üç olacaktı. İslamiyet öncesi Türklerin göçebe yaşam tarzının gelişimini etkilediği söylenebilir diye sormuştu. Sert ve tarıma elverişsiz iklim, hayvancılığa dayalı ekonomi, bağımsızlık anlayışı İslamiyet öncesi Türklerin göçebe yaşam tarzının gelişimini etkilemiştir değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru dört. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Orta Asya e, Türklerinde savaş oyunu anlamında kullanılmıştır? A. Çevgan, B. Timpani, C. Bedizci, D. Yarlı, E. Maestri Simit. Cevabımız A seçeneği Çevgan'dır. Çevgan at üzerinde oynanan bir oyundur değerli arkadaşlar. Bizim e, Erzurum yöresinde oynanan Cirit'e benzer e, değerli arkadaşlar. E, bir savaş oyunudur Çevgan. Özellikle Azerbaycan'da ve Orta Asya'da günümüzde de oynanıyor hala. Milli bir e, oyun olarak kabul ediliyor Azerbaycan'da. Avrupa'ya da Polo ismiyle yayılmış arkadaşlar Çevgan. Polo duymuşsunuzdur. Polo ismiyle yayılmış Çevgan. Bir savaş oyunu değerli arkadaşlar. At üzerinde oynanılan bir savaş oyunu Çevgan. Timpani davul arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türklerde e, davula timpani denirdi. Bedizci Uygurlarda ressamlara verilen isimdi. Biliyorsunuz resim sanatı çok gelişmiştir Uygurlarda. Dolayısıyla Bedizci ressamlara verilen isimdi. E, Yarlı hükümdarın emirleridir. Maestri Smith Buda, Budaizm vardı biliyorsunuz. Eski Türklerde inançlardan biri de Budaizm'di. Buda'nın yaptığı dini ritüeller de Maestri Smith olarak adlandırılırdı değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Maestri Smith Buda'nın yaptığı dini ritüellerdir değerli arkadaşlar. Yarlı hükümdar emirleridir. Bedizci Uygurlarda ressamlara verilen isimdir. Timpani e, eskiden davula verilen isimdi. Çevgan'da Orta Asya Türklerinde savaş oyunu anlamında kullanılan bir kavramdır değerli arkadaşlar. Günümüzde Azerbaycan'da bu at üzerindeki savaş oyunu E, hala milli bir spor olarak yapılmaktadır. E, dediğim gibi Avrupa'ya da çevgan polo e, olarak yayılmıştır. E, Batı'ya polo ismiyle yayılmıştır değerli arkadaşlar. Soru beş. İslamiyet öncesi Türklerde mezarların başına dikilen heykellere ne ad verilmiştir? A. Kurgan, B. Yazıt, C. Yu, D. Balbal, E. Kümbet. Değerli hocalarım, hiç boş bırakmayın. Hiçbir soruyu boş bırakmayın. Sınavda da boş bırakmayın. Yanlış doğruyu götürmüyor. Ee, içinizden gelen bir şıkkı işaretleyin. Zaten ben açıklayarak geçiyorum soruları. Evet. Beşinci sorunun cevabı balbal değerli arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türklerde mezarların başına dikilen heykellere balbal ismi verilirdi değerli arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Kurgan mezarlık, oda şeklinde yapılan mezarlık, e, oraya ölen kişinin günlük hayatta kullandığı eşyalar da, hatta atı bile o mezarlığa konurmuş değerli arkadaşlar. Yazıt biliyorsunuz Orhun yazıtları var, abideler. Yu değerli arkadaşlar cenaze töreni eski Türklerde. Balbal mezarların başına dikilen heykeller, taş heykeller. Kümbet de değerli arkadaşlar anıt mezarlar. Soru altı. Yukarıdaki Türk devletlerinden hangilerinin kendilerine özgü alfabeleri vardır? bir Hunlar, iki Uygurlar, üç Göktürkler, dört Kırgızlar, A bir ve iki, B yalnız üç, C iki ve üç, D bir iki üç, E bir iki üç dört. Altıncı sorunun cevabı C seçeneğidir. iki ve üçtür. Uygurlar ve Göktürklerdir. Değerli arkadaşlar, ilk milli alfabemiz Göktürk alfabesidir. otuz sekiz harften oluşmaktadır. İkinci milli alfabemiz Uygur alfabesidir. on sekiz harften oluşmaktadır. Türk devletlerinde kendilerine özgü alfabeleri olan iki Türk devleti Göktürkler ve Uygurlardır değerli arkadaşlar. Cevabımız iki ve üç C seçeneğidir. Soru yedi. Uygurlarda minyatür, heykel, hat, sanat dallarından hangilerinin yer aldığı söylenebilir? A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D bir ve iki, E bir, iki, üç. Yedinci soruda cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. bir ve ikidir. Minyatür ve heykel Uygurlarda yaygın olarak yapılan sanat dalları arasında yer alır. Ama hat İslamiyet'le birlikte Türk toplumlarının içerisine girmiş bir sanattır. Biliyorsunuz Kur'an'ın, evet değerli hocam, Kur'an'ın çeşitli şekillerde yazımıdır hat değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim İslamiyet'le birlikte geldiği için İslamiyet öncesi Türk toplumlarında hat yoktur arkadaşlar. bir ve iki vardır. Minyatür ve heykel vardır. Dolayısıyla minyatür ve heykel Uygurlarda yaygın olarak yapılan sanat dalları arasındadır. bir ve iki. Cevabımız yedinci soruda D seçeneğidir değerli arkadaşlar. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde sözlü edebiyata örnek gösterilemez? A. Sagu, B. Destan, C. Koşuk, D. Sav, E. Kitabe. sekizinci sorunun cevabı E seçeneği arkadaşlar. Kitabedir. İslamiyet öncesi Türk devletinde sözlü edebiyat sagu, koşuk, destan, savdır arkadaşlar. Yazılı edebiyatta kitabeler. Sagu cenaze törenlerinde yapılan ağıttır değerli arkadaşlar. Cenaze törenlerinde yakılan ağıtlardır sagu. Destan sözlü edebiyat ürünüdür değerli arkadaşlar destanlarda.
Koşuk, şölenlerde, eğlencelerde, saz eşliğinde söylenen şiirlerdir değerli arkadaşlar. Sav atasözleridir değerli arkadaşlar. Sagu cenaze törenlerinde yakılan ağıtlar. Destan yine sözlü edebiyat ürünüdür. Koşuk değerli arkadaşlar şölenlerde saz eşliğinde okunan şiirlerdir. Sav da atasözleridir değerli arkadaşlar. Kitabeler ise yazılı eserlerdir değerli arkadaşlar. Özellikle Göktürklerdeki Orhun kitabeleri, e, Uygurlardaki Karabalgasun yazıtları ve e, Kırgızlardaki Yenisey yazıtları önemli kitabelerdir değerli arkadaşlar. İslamiyet öncesindeki önemli kitabelerdir. Unutmayalım. Evet, test ikiye geçiyorum arkadaşlar. Soru bir. Uygurlardaki Mani ve Budizm dinlerine ait tapınaklara yukarıdaki isimlerden hangileri verilmiştir? bir. Stupa, iki. Papoda, üç. Emçi. A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve iki, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Birinci soruda doğru cevabımız değerli arkadaşlar Stupa ve Papoda. Papoda daha sonra Pagoda ismini almış değerli arkadaşlar. Pagoda olarak da görürseniz şaşırmayın. Şu anda Uzak Doğu ülkelerinde genellikle çokgen planlı kuleler biçiminde olan tapınaklara verilen isim değerli arkadaşlar. Çokgenli tapınak görürseniz onlar Papoda'ymış. Eskiden Papoda deniyormuş ama şu anda Pagoda deniyor değerli arkadaşlar. bir ve iki olacaktı. C seçeneği olacaktı cevabımız değerli arkadaşlar. Emçi e, Uygurlar döneminde doktorlara verilen, hekimlere verilen isimdi değerli arkadaşlar. Emçi tapınak ismi değil, doktor, hekim e, anlamında kullanılıyor emçi eski dilde değerli arkadaşlar. O yüzden Mani dininin tapınağı Stubalardır. E, Budizm e, dinlerine ait tapınak da Papodalardır. Papoda'nın günümüzdeki adı Pagoda arkadaşlar, unutmayalım. Çokgenli, planlı kuleler biçimde olan tapınaklar değerli arkadaşlar. Budistlerin dini yapılarına verilen addır Pagoda. İlk Türk devletlerinde federatif yapıya kanıt olarak bir ikili teşkilat, iki boylar birliği, üç kurultay olgularından hangileri kanıt olarak gösterilebilir? A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D bir ve iki, E iki ve üç. Yanlış doğruyu götürmüyor değerli arkadaşlar. Cevap mutlaka gönderelim. Evet, ilk Türk devletlerinde federatif yapıya kanıt olarak e, ikili teşkilat gösterilir arkadaşlar. Çünkü Batı komutanı e, ya da hükümdarı Yabgu iç işlerinde serbesttir. İç işlerinde serbest olduğu için bu federatif yapıya kanıt olarak gösterilir. Yine Boylar Birliği de arkadaşlar. Boylar e, kendi içerisinde serbesttirler ama e, dış ilişkilerde e, hükümdara bağlıdırlar boylarda değerli arkadaşlar. Dolayısıyla boylar da federatif bir yapıya kanıt olarak gösterilir değerli arkadaşlar. Ama kurultay, meclisler federatif yapıya kanıt olarak gösterilmez. Çünkü kurultaylar birliği, beraberliği temsil eder. İşlerinde serbestiyet gibi kavramlar yoktur.
Dolayısıyla cevabımız bir ve ikidir değerli arkadaşlar. Denizli'dir. Unutmayalım, ikili teşkilatta Doğu ve Batı olarak ülke ikiye ayrılıyor. Batı'yı Yabgu, hükümdarın en büyük oğlu ya da kardeşi yönetiyor. İç işlerinde serbest oluyor. Dış işlerinde hükümdara bağlı oluyor. Dolayısıyla bu bakımdan federatif bir yapıya sahip oluyor. Yine e, Boylar Birliği de arkadaşlar iç işlerinde e, serbestler, e, boylar, dış işlerinde de hükümdara bağlı olarak hareket ediyorlar değerli arkadaşlar. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesinde yönetimle ilgili bir kavram değildir? A. Apa, B. Aygucu, C. Kaman, D. Buyruk, E. Yarlığı. Değerli arkadaşlar, üçüncü sorunun cevabı C seçeneğidir. Kamandır. Ee, İslam öncesi yönetimle ilgili bir kavram değildir kaman değerli arkadaşlar. Kaman din adamıdır. Şaman, kam, kaman, baksı diye görürseniz bunlar din adamıdır. Değerli arkadaşlar, din adamları e, meclise alınmazdı. Dolayısıyla din adamlarına e, kurultaya giren anlamında, meclise giren anlamında, girme hakkı anlamında toygun unvanı vardı. Din görevlilerine toygun unvanı verilmezdi değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bunların yönetimle bir ilgileri yoktu. Din adamlarının yönetimle bir ilgileri yoktu arkadaşlar İslam öncesi yönetimde. Apalar e, sivil yöneticilerdir. Aygucu vezirdir ya da hükümdar olmadığında e, kurultaya başkanlık eden kişidir. Kaman din adamıdır. Dolayısıyla yönetimle bir alakası yoktur. Buyruk değerli arkadaşlar e, saray görevlisidir ya da saray memurudur. Yani hükümdarın yöneticilerinden biridir. Yarlığı da değerli arkadaşlar hükümdarın yayınladığı, sonradan ismi ferman oluyor İslamiyet'le birlikte. Hükümdarın emirleridir değerli arkadaşlar yarlığı. Bunlar yönetimle ilgilidir ama tekrar ediyorum. Şam, şaman, baksı, kaman gibi ifadeler dini terimlerdir. Yani dini, yani günümüzdeki imam diyelim ya da müftü diyelim. O tarz yani dini kişilerin, dinle ilgili kişilerin ünvanlarıdır bunlar arkadaşlar. Tekrar edeyim, dinle uğraşan kişilerin İslam öncesi devletlerde, toplumlarda yönetimle ilgileri yok arkadaşlar. Onlara toygun ünvanı verilmezdi. Toygun ünvanı olmadığı için de meclise giremezlerdi. Giremedikleri için de İslam öncesinde yönetimle ilgili herhangi bir görevleri yoktu değerli arkadaşlar. Yani hükümdarın seçilmesinde, hükümdarın indirilmesinde ya da herhangi bir e, alınacak kararlarda din görevlilerinin herhangi bir etkisi yoktu İslam öncesi yönetimde değerli arkadaşlar. Eski Türk devletlerinin yıkılmasında yukarıdaki durumlardan hangileri etkili olmuştur? Dördüncü soruya geçtim. Bir. Veraset sistemindeki belirsizlik. İki. Boylar arasındaki mücadeleler. Üç. Kut yetkisinin tüm hanedan üyelerinde olması. Eski Türk devletlerinin yıkılmasında yukarıdaki durumlardan hangileri etkili olmuştur?
A yalnız bir, B yalnız iki, C yalnız üç, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Dördüncü sorumuzun cevabı E seçeneğidir değerli arkadaşlar. bir, iki, üçtür. Veraset sistemindeki belirsizlik, boylar arasındaki mücadeleler, kut yetkisinin tüm hanedan üyelerinde olması, yani tüm hanedanın erkekleri kendisini hükümdar olarak ilan edebiliyordu değerli arkadaşlar. Kut yetkisi Tanrı tarafından devlet yöneticilerine verilen yönetme yetkisidir değerli arkadaşlar. Unutmayalım, bu çok soruluyor. Veraset sistemi de değerli arkadaşlar ülke hanedanın erkek üyelerinin ortak malı kabul ediliyordu. Veraset sisteminde bunu anlayacağız. Yani bütün to- devlet toprakları erkek bireyleri tarafından paylaşılıyordu. Dolayısıyla bu veraset sistemindeki belirsizlik, boylar arasındaki mücadeleler, kut yetkisinin tüm hanedan üyelerine, yani tüm erkek bireylere, hanedanın erkek bireylerinde olması, dolayısıyla bunlar devletlerin kısa sürede yıkılmasına neden olan durumlardır değerli arkadaşlar. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesinde Türklerde yeni kün ya da kün ve bahar bayramı anlamında kullanılmıştır? A. Ök, B. Nevruz, C. Kank, D. Keregü, E. Tamo. Evet, cevapları gönderelim değerli arkadaşlar. Biraz daha hızlı gideceğim. Beşinci sorunun cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Nevruz'dur. Nevruz bahar bayramı demek, yeni kün demek ya da yeni gün demek değerli arkadaşlar. Bahar bayramı anlamlarında kullanılan bir kavram Nevruz. Ök e, anne demektir arkadaşlar. Anne. Kank baba demektir. Ök anne, kank baba. Keregü yurt demektir, toprak demektir, çadır demektir değerli arkadaşlar. Tamu da cehennem demektir. Dolayısıyla Nevruz yeni gün, yeni kün ya da bahar bayramı anlamında kullanılan bir kavramdır. Cevabımız B seçeneğidir. Orhun kitabelerinde Tanrı bağışı olarak hükümdara ülük, kut ve küç yetkilerinden hangileri verilmiştir? A yalnız bir, B yalnız üç, C bir ve iki, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Altıncı sorunun cevabı E seçeneğidir. bir, iki, üçtür. Orhun kitabelerinde Tanrı bağışı olarak hükümdara ülük verilmiştir, kut verilmiştir, küç yetkileri verilmiştir. Unutmayalım, kut siyasi yetkidir arkadaşlar. Tanrı tarafından hükümdara verilen siyasi yetki kuttur değerli arkadaşlar. Ülük iktisadi güçtür. Ülük iktisadi güçtür. Yani Tanrı tarafından hükümdara verilen iktisadi güç ülüktür. Küç de askeri güçtür değerli arkadaşlar. Tanrı bağışı olarak hükümdara verilen askeri yetki de küçtür değerli arkadaşlar. Tekrar edeyim. Ülük iktisadi güç, ekonomik güç, kut siyasi yetki, küç de askeri güçtür değerli arkadaşlar. Bunlar Orhun kitabelerinde yer almıştır. Tanrı bağışı olarak hükümdara verildiği inanılan yetkilerdir değerli arkadaşlar. Soru yedi. İslam öncesinde ilk örgün eğitim ve ilk Türk kütüphanelerini hangi topluluk kurmuştur? A. Göktürkler, B. Avarlar, C. Macarlar, D. Uygurlar, E. Kimekler. Yedinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Uygurlardır.
İslam öncesinde ilk örgün eğitim ve ilk Türk kütüphanelerini Uygurlar kurmuştur değerli arkadaşlar. Özellikle yazılı hukuk da ilk defa Uygurlar döneminde uygulanmaya başlamıştır değerli arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Töreler Uygurlar döneminde yazılı hale getirilmiştir. İlk Türk devletlerinde hukuk kuralları genel özelliği yazısız törelerdir değerli arkadaşlar ama Uygurlarla birlikte töreler yazılı hale getirilmiştir. İlk kütüphanede yine ilk örgün eğitim olarak ilk Türk kütüphanelerini de yine Uygurlar kurmuştur değerli arkadaşlar. Soru sekiz. İslam öncesinde ölen kişinin eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezara ne ad verilmiştir? A. Kurgan, B. Uçma, C. Tamo, D. Ongun, E. Yu. Cevabımız arkadaşlar A seçeneği kurgan olacaktı. İslam öncesinde ölen kişinin eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezara kurgan adı verilmiştir değerli arkadaşlar. Diğer kavramları da hemen sizlere açıklayayım. Uçma cennet demektir değerli arkadaşlar. Cennet demektir. Tamu cehennem demektir. Ongun totemdir. Yani kutsal olduğuna inanılan nesnelere ya da hayvanlara İslam öncesinde ongun denirdi. Yu da cenaze törenidir değerli arkadaşlar. Dini yapı ile ilgili birkaç tane kelime daha var. Onları da isterseniz size hızlıca tekrar edeyim. Kurgan ölülerin eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezardır. Kam din adamıdır. Balbal kurganların çevresine dikilen heykellerdir. Yani mezar taşlarıdır. Ongun yani totemlerdir. Kutsal olduğuna inanılan nesne ya da hayvanlardır değerli arkadaşlar ongunlar. Şaman ya da baksı ya da kaman din adamıdır değerli arkadaşlar. Tamu cehennemdir. Uçma cennettir. Umay tanrıçadır değerli arkadaşlar. Umay tanrıçadır. Stupa ya da pagoda Uygurlarda tapınaklardır. Yu aşı da arkadaşlar cenazelerde, cenaze törenlerinde verilen, ölünün ruhu için verilen yemeklerdir, ziyafetlerdir değerli arkadaşlar. Yu aşı. Bu kavramlar çeşitli test kitaplarında geçtiği için sizlere detaylıca açıkladım değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde ekonomi ile ilgili bir kavram değildir? A. Böz, B. Çav, C. Kamdu, D. Sagu, E. Kuam Poyu. Dokuzuncu sorunun cevabı D seçeneğidir. Sagu'dur. Sagu cenaze törenlerinde yakılan ağıtlardır değerli arkadaşlar. Sagu cenaze törenlerinde yakılan ağıtlardır. Böz değerli arkadaşlar mühürlenmiş kum, kumaş paradır. Böz mühürlenmiş kumaş paradır. Çav kağıt paraya verilen isimdir. Çav kağıt paraya verilen isimdir. Kamdu mühürlü paradır değerli arkadaşlar. Kamdu mühürlü paradır. Sagu cenaze törenlerinde yakılan ağıtlardır. Kuampuyo değerli arkadaşlar bez paradır. Bez paradır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ilk Türk devletlerinde ekonomiyle ilgili E, olmayan kavram sagudur değerli arkadaşlar. Sagu cenaze törenlerinde yakılan ağıtlardır değerli arkadaşlar. Soru on. Kıpçakların, Kumanların Oğuzlarla yaptığı mücadeleler aşağıdakilerden hangisinde konu olmuştur? A. Igor Destanı, B. Dede Korkut Hikayeleri, C. Göç Destanı, D. sekiz Yükmek Anıtı, E. Bugut Yazıtı. onuncu sorunun cevabı Dede Korkut Hikayeleridir. Dede Korkut Hikayeleri Oğuz Türklerinin bilinen en eski epik destansı hikayeleridir değerli arkadaşlar. Aslen sözlü bir edebi üründür. Yani destandır, hikayedir. Dolayısıyla anonim bir yazar tarafından değerli arkadaşlar epik şiir türünde yazılan eserlerdir Dede Korkut Hikayeleri. Tekrar ediyorum. Dede Korkut Hikayeleri Kıpçakların yani Kumanların Oğuzlarla yaptığı mücadeleler dedi konu alan bir e, hikaye türüdür. E, dediğim gibi epik şiirlerdir. Kahramanlık şiirleridir değerli arkadaşlar. Dede Korkut Hikayeleri. Igor Destanı Kıpçaklar yani Kumanlarla Ruslarla e, aralarında e, geçen e, mücadeleleri anlatır. Göç Destanı Uygurlar dönemine ait bir destandır. Sekiz Yükmek Anıtı Uygurlar dönemine ait bir anıttır değerli arkadaşlar. Budizm anlatılmıştır bu anıtta. Bugut yazıtı da Göktürklere ait bir yazıttır. Bu yazıtta tarihi olaylar anlatılmıştır değerli arkadaşlar.